Kıymetli kardeşlerim, mümin olduğumuzun alametlerinden biri, bir iyilik olduğu zaman seviniyoruz. Bu gerçekten de bizi mutlu ediyor. Bir insan bir iyilik yaptığı zaman. Men serretu hasenetuhu. Kimin iyiliği kendini sevindirirse. O ne güzel. Seviniyorum. Güzel bir iş yaptım. Ve vesâetu seyyiyetuhu. Kötülüğü üzerse. Yani kötü bir iş yaptım. Keşke yapmasaydım ya. Niye böyle yaptım? İyilik seni sevindiriyor kişiyi. Kötülük seni üzüyor. Fehuve mu'minun. Evet, o kişi mümin kişi demektir buyuruyor Aleyhisselatü vesselam Efendimiz. Rabbimiz Zülcelal Hazretlerinden niyazımız iyilik yaptığımız zaman sevinebilmeyi, kötülük yaptığımız zaman pişman olabilmeyi, üzülmeyi cümlemize nasip eylesin. Hani kötülük yaptığımız zaman pişman oluyoruz ya. Ennedemu tövbetü, pişmanlık tövbedir. Yani basite almayalım hiçbir şeyi. Efendim ya küçüktür demeyelim. İyilik yaptığımız zaman sevinebilmeyi, kötülük yaptığımız zaman da üzülmeye gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.